Evet arkadaşlar. Hepinize mer- merhaba arkadaşlar. Şimdi Robux'la size tas- yani kendimi tasarlayacağım. Ben almıştım. Geri kalanları da sonra alacağım işte. Önce sheet'e göre şunu yapalım. Bir dakika. Yaptım. Bir de rengimi düzelttim. Bunu seçiyorum. Üst pek almadım. Alt bayağı aldım. Şunları görüyorsunuz. Onlar zaten normal olanlar. Üsttekiler şey. Evet. Şimdi hayır ne demekti? Saç. Saç da bunu alacağım. Başka saçlar da şunu alabilirim mesela. Şunu alabilirim. Başka. Şunu almam çok çirkinmiş. Neyse ben bunu aldım. Bir de bu. Ay pardon arkadaşlar. Ben çok kötü oldum. Evet. Şimdi geldik. Animatör mu? Bunu seçiyoruz. Başımdaki sarıklayı nereden kaldırıyorduk? O aklımda değil. Heh, buldum. O nerede? Heh. Dedim. Sonra yüz elli iki Robux kalıyor. Onları da işte başka bir şeyler alırım. Alırım. Ben şimdi pembelik bir takım yapacağım. Öyle. Ben de bu var. Hmm, beğenmedim. Hem de Robux'um yetmiyor. Buna yetiyor mu? Ben normal halimde kalayım. Ve sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bye bye.